İnsanların bir kısmı bir ürün var, bir uygulama var, arayüzü güzel, iyi duruyor aslında. Bu ürün de iyidir, düşünülmüştür olarak bakıyorlar ama aslında yanılıyorlar. Gördüğümüz her iyi, güzel tasarlanmış demek daha doğru olur. Güzel tasarlanmış ürün, mobil uygulama, web sitesi fark etmez. Dijital ürünlerin hepsi için geçerli. İyi ya da başarılı demek değildir. Bir ihtiyacı çözüyor demek değildir. Ya da sorununuza cevap demek değildir. Peki neden diyeceksiniz? Aslında şuradan başlayalım. UI dediğimiz şey bizim daha çok doğrudan gördüğümüz şey. Bunlar nedir? Kullanıcı arayüzünde gördüğümüz renkler, butonlar, tipografi, kullanılan grafikler, animasyonlar, geçişler. Bunların hepsini UI elementleri olarak sayabiliriz. Daha da fazlası da var. Peki UX dediğimiz taraf ne? İçeride kullanıcının deneyimi, rahat hareket edebilmesi, belki bir noktada sezgisel olarak yaptığınız işin içerisinde kolay hareket edebilmeleri, yani aslında işin tamamen akışıyla alakalı kısmı.